Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü sizin niyetinize içtiğim kahve falınızda bakalım neler çıkacak. Sizin niyetinizi açıyorum. Sizin huzurunuzda saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Size büyüklerin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Fincanınıza da ve tabağınıza da bakacağım arkadaşlar. Genel bir bakım olacak. Kim izliyorsa onundur dostlarım benim ve açıyorum. Dileğinizi tutun, sizden ricam tabii ki. Kim izliyorsa bu fal ondur arkadaşlar. Yani beni herkes izleyebilir, öyle söyleyeyim size. Kim izliyorsa videoyu açtığınız andan itibaren niyetlenip dinleyebilirsiniz fal, kendi fal yorumunuzu. <laughs> Şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak. Şöyle söyleyeyim. Burada ağlayan bir göz düştü. Yani birisi yanınızda öyle bir ağlayacak ki gözünüzden düşecek, biliyor musunuz? Çünkü neden? Yapmacık ağladığını fark edeceksiniz. <coughs> Bu kişi, <coughs> pardon dostlarım, bu kişi yapmacık ağlayacak. Bunu fark etmemişsiniz bayağıdır. Ama yakın bir zamanda bunu yapmacık ağladığını fark edeceksiniz. O yüzden onu böyle istemeyeceksiniz hayatınızda. Çünkü yapmacık ağlıyor. Bunu zaten belli ediyor kendince diyeceksiniz. Bu da dört ve altı rakamı var arkadaşlar. kırk altı yaşında, yani bu yaşlarda diyeyim. Bir adam böyle sizin haneye girip çıkıyor. Akrabalardan mı? Böyle işlem alakalı bir şey. Ama bu biraz çok fesat çıkmış, biliyor musunuz? Yani öyle böyle değil, bayağı bir fesat çıkmış. Böyle saçlarınızı savurarak böyle rüzgar gibi eseceksiniz. Böyle bir geçeceksiniz birilerinin önünden. Çünkü onlar zamanında sizi çok böyle bir yani sıkıntı yaratmışlar. Şimdi onların yanından böyle bir ciddi bir şekilde, güçlü bir şekilde saçlarınızı böyle savurarak geçeceksiniz. Ve her şeyin neyin ne olduğu da o zaman belli olacak işte. Ve şöyle söyleyeyim. <clears throat> Buradaki deve kuşunu görüyor musunuz? Bakın. Şu. İçi paspas parlıyor yani. Berrak, o kadar berrak. Burada bir deve kuşu var. Hem bu deve kuşu tepeleri, aşağısı da balık. Balığın kafası bakın, görüyor musun? İri bir balık, kilolu bir balık, balık, büyük bir balık arkadaşlar. Bu size gelecek. Ani bir şekilde hızlanacaksınız. Şu an bir durgunluk var hayatınızda. Ani bir şekilde hızlanacaksınız. Bu balık da geliyor, yüklü bir deve de geliyor. Yani şansınız kötü demeyin. Her şey beni buluyor demeyin. Her an her şey olabilir bu hayatta arkadaşlar. Bir saat sonra, yarın, üç gün sonra bilemezsiniz. Bir anda mucize döner. İmkansız dediğiniz olur. Negatifler gider, pozitifler bulur. O yüzden diyorum, umutsuzluğa, ümitsizliğe hiçbir zaman e, kapılmayın. Bunu her zaman söylüyorum arkadaşlarım benim.
Böyle gözlerinizi kapatmış hep onu düşünüyorsunuz. Kafanızı yastığa koyduğunuzda, yemek yediğinizde, işte mi, yürürken mi, araba sürerken, müzik dinlerken mi? Yani hep aklım fikrim onda. Hep böyle onu düşünüyorum. Onu çok özledim diyorsunuz. O da aynı şekilde biliyor musunuz? Böyle karşılıklı. Yani o da sizi çok özlemiş. Yani siz onu özlemişsiniz. Bu dediklerim aynı şekilde o da öyle yaşıyor. O da sürekli sizi düşünüyor. Demek ki bu aşk karşılıksız değilmiş. Karşılıklı birbirinizi seviyormuşsunuz. Yok hani demeyin o beni sevmedi, şöyle oldu, böyle oldu. Yok, o da sevmiş. Yani o karşı cins de sizi sevmiş ama siz fark etmemişsiniz ya da sinirlendiniz. O yüzden mi fark edemediniz? O kişi ne yapıp ne edip bir şekilde sizin yanınıza koşacak, sizin yanınıza gelecek. Bu aşkı artık böyle bırakmayacaksınız. Kimseye de toz kondurmayacaksınız. Herkesi reddedeceksiniz. Kim ufak bir yorum mu yaptı? Ona ağzının payını vereceksiniz. Zamanında yapmamışsınız ama şimdi yapacaksınız. Kimse benim aşkıma müdahale edemez diyeceksiniz. Bence de ettirmeyin arkadaşlar. Yüz buldum mu devamı da geliyor çünkü. Yüreğinizde saklı kişi var. İki kişi. Yüreğinize böyle bir köşeye koymuşsunuz. Onlar orada duruyor. Onları yüreğinizden alacaksınız. Artık yüreğinize saklamayacaksınız arkadaşlar. O iki kişiyi alıyorsunuz ve ne yapıp ne edip hayatınızdan temelli çıkartıyorsunuz. Yüreğimde artık kimseyi istemiyorum diyorsunuz. Ya temelli kalacaklar ya temelli gidecekler diyorsunuz. Burada <clears throat> iri yarı böyle takım elbiseli bir adamla siz bir tartışma içerisine girebilirsiniz. Bu iri yarı böyle takım elbise, koyu renk böyle bir takım elbise giymiş bir adamla dediğim gibi tartışabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Fatma, Fatma'nın F'si, Edirne, Zonguldak, Van, Yozgat, Rize bu harflerin size söylemek istedikleri var. Ama söylemiyorlar. Hiçbir şekilde söylemiyorlar. Onları tahmin edeceksiniz, sıkıştıracaksınız. Onları konuşturacaksınız dostlarım ve söyleyecekler. Burada arkadaşlar anahtar var iki tane ama bunlar böyle kafaları aşağı doğru bakıyor. Yani iki tane böyle ters anahtarlar var. Siz onları düze çevireceksiniz. Yani bu anahtarları ne yapıp ne edip düze çeviriyorsunuz <clears throat> ve size büyük bir de rahatlama geliyor. Sonunda aldım ben. Hedefimi, hayalimi sonunda aldım diyorsunuz. <clears throat> Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Uzun zamandır kafanızda e, bir şey var. Hep böyle bir şeyler olmuş. Bir türlü yapamamışsınız. Onu yapacaksınız. Böyle özel, özel hayatınızla ilgili, kendi hayatınızla ilgili bir şey. Merve'nin M'si, Mustafa'nın M'si, M harfi, isminde M harfi olan biri. Size bir şeyler açıklama gereği duyacak. Yani bayağıdır böyle aklında ama bir türlü böyle bir e, söyleyememiş yani. Ama şimdi söyleyecek, bayağıdır aklında. Kafanız çok karışık arkadaşlar. Sizin ailenizin, evin içi çok karışık çıkmış. O kadar çok böyle bir yorulmuşsunuz ki evin içinde böyle bir dengesizlik var. Ama bunu toparlayacaksınız. Bu sizi çok yormuş. Ne yapacağım, ne edeceğim, kararsızlık, bir bitkinlik, bir yorgunluk, enerjilerin yok olması. Onun için arkadaşlar kendinizi toparlayıp birçok şeyden vazgeçip hayatınıza çok güzel yenilikler kuracaksınız. Bu yenilikler size çok uğurlu gelecek. Çok şanslı, çok da e, bereketli gelecek ama. Onu da net söyleyeyim size. Yolunuzu kesecek burada biri var. Yani bir anda böyle bir yolunuzu kesiyor. Size söylemesi gereken şeyleri yolunuzun ortasında söyleyecek. Yani ben telefonla aramak istemedim, yüzle konuşmak istedim. Direkt sana anlatmak istedim diye yolunuzu kesip size söyleyecek arkadaşlar. Bu da arkadaşlar sürekli böyle yalan söyleyen biri var sizin hayatınızda. Düzeleceğim diyor, inanıyorsunuz, yine yalan söylüyor. Ama artık ona inanmayacaksınız. Bu yalanlara artık kanmayacaksınız. Kandım kandım da ne oldu? Hep ben uğraşıyorum, hep ben uğraşıyorum. O yüzden artık kanmayacağım ve artık inanmayacağım da diyorsunuz. Kanmayacaksınız ve artık inanmayacaksınız da dostlarım. Öyle diyeyim size. Bu da arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Göğsünüzü gere gere bir ortama gireceksiniz siz. Kendinizi, gücünüzü gösteriyorsunuz. Yani herkes böyle, bazıları sizi böyle bir zayıf görmüş ama siz zayıf olmadığınızı onlara göstereceksiniz. İşte ve sosyal çevre bir ortamda yani göstereceksiniz. Böyle çok böyle sıvı şeyler tüketiyor musunuz? Bunlar sizin midenizi bozabilir her an. Yemenize, içmenize çok dikkat edin arkadaşlar. Hemen böyle mideyi bozabilirsiniz. Kafanız böyle bir anda böyle bir dağılabilir. Çok fazla tüketebilirsiniz. Mideyi bozabilirsiniz. O yüzden bu konuda çok dikkatli, temkinli olun arkadaşlar. Yani sağlık gerçekten en büyük zenginlik. Gerisi boş. Gerçekten boş yani. Bu da çok güzel kapılar açılıyor size. Kapıların etrafında gözler de var. Ama onlara inat. Siz o kapıları ne yapıp ne edip açacaksınız. O gözleri görmeyeceksiniz bile. Ben ne istiyorsam onun peşinden koşacağım. Artık kimin ne dediğine takılmayacağım diyorsunuz ve takılmayacaksınız da arkadaşlar.
Böyle üç ya da dört ay içerisinde işle ilgili sorununuzu çözebilirsiniz. Sizin olur. Çocuklarınızın, kardeşlerinizin, yeğenleriniz olur. üç ya da dört ay içerisinde bu sorunu galiba e, ne yapıp ne edip çözeceksiniz arkadaşlar. Umarım hayırlısı olur sizin için dostlarım. Yakınızdan biri böyle mideyle alakalı bir operasyon geçirdi mi? Endoskopi mi geçirdi? Başka bir şey mi geçirdi? Onu ziyarete gideceksiniz. Allah şifa versin bütün hastalara arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Aileniz için elinizden geleni yapıyorsunuz ve fazlasını yapacaksınız. Sevdikleriniz için, aileniz için daha çok çalışacaksınız. Onları gerçekten daha mutlu etmek için çok uğraşıyorsunuz. Ve bunu yapacaksınız. Yani Allah inşallah size yardım eder. Annenizi, babanızı, abla, abi, kız kardeş, erkek kardeş, çocuklarınız, yeğenleriniz olur, eşiniz olur. Yani ben mutlu etmek istiyorum sevdiklerimi. Beni sevenleri mutlu etmek istiyorum diyorsunuz. Elinizden geleninden daha fazlasını da inşallah yapacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yarım bıraktığınız böyle eğitim hayatınız var mı sizin? Onu tamamlayacaksınız. Yani yarım bırakmışsınız. Bayağıdır böyle aklınıza işte şunu yapacağım, bunu yapacağım, işte tamamlayacağım diyorsunuz. Onu tamamlayacaksınız dostlarım. Yani aklınıza ne kaldıysa onu bir bir teker teker gerçekleştireceksiniz. Kalbinizde taşıdığınız bazı şeyler var. Bazı böyle sorumluluklar, bazı yükler var. Bunları artık taşımayacaksınız arkadaşlar. Yani kalbinize, yüreğinize ne taşıyorsanız bunu artık taşımak istemiyorsunuz. Kim ne yapıyorsa yapsın. Ben üzülüyorum. Karşı tarafta bir üzülme, bir şey göremiyorum. O yüzden artık hiçbir şekilde destek olmayacağım ya kimseye diyorsunuz. Oldum da ne oldu diyorsunuz. Artık kimseye destek olmayacaksınız arkadaşlar. Burada büyük bir kafa var. İri yarı bir bayan var böyle kafası ama bayağı büyük çıkmış. Vücudu da böyle yapılı ama vücuduna göre kafası daha da böyle geniş bir bayan. Bu bayandan size bir sürpriz var arkadaşlar. Yani sizi bayağı böyle bir e, mutlu edecek bir sürpriz. Bakalım ne olacak? Yakındır yani. Çok böyle üzülüyorsunuz. Ama artık üzüldüm de kalıyorum diyorsunuz. Artık üzülmeyeceğim diyorsunuz arkadaşlar. Üzülüyorum. Hiçbir şey göremiyorum. Boş yere meğersem üzülüyormuşum. Artık üzülmeyeceğim diyorsunuz dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak arkadaşlar. Şöyle sallayalım.
Çok güzel niyetiniz var. Dileğiniz var, inşallah olur, onu söyleyeyim. Yürekten, kalben, içten dua ediyorsunuz. Dileğiniz bakın milim milim ilerliyor, görüyor musunuz? Böyle bir anda değil ama böyle yavaş yavaş ilerleteceksiniz. Bakın bu da tabağınızın içi, şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, ne yapacağımı artık karar veremedim diyorsunuz. Kafam o kadar çok karışık gidiyorsunuz. Ama artık bir karar vermeniz lazım. Kafanızı toparlayıp dediğim gibi artık çok ciddi kararlar vermeniz lazım. Çünkü zaman çabuk geçiyor. Şöyle söyleyeyim, size böyle hayran kişiler, kişiler var. Çalışmanıza, zekanıza böyle çok hayran kişiler var arkadaşlar. Sizi takdir ediyorlar. Ama bu durumu kıskananlar da var yani, onu söyleyeyim. Siz çok başarılısınız. İşte kendinizi geliştirmede çok başarılısınız. Biri sizden böyle ufak tefek böyle bir yardım isteyecek. Ona yardım edeceksiniz. Ama sonra bir pişman olacaksınız. Yani benden yardım istedi ama e, ben de ondan yardım ettim. İyilik yaptım. Denize attım diyorsunuz. Ama o kişinin riyakarlığını da göreceksiniz. Yani benden e, boş yere sanki yardım istemiş. Yalan yere yardım istemiş. Böyle bir şeyler kulağınıza gelecek. Çok şükür diyorsunuz arkadaşlar. İşim yerinde, sağlığım yerinde, çok şükür diyorsunuz. Kimseye minnet etmem ben diyorsunuz. Çalışırım, çabalarım, Allah bana güç, sağlık verdikten sonra her şeyi başarırım ben diyorsunuz. İnşallah da başaracaksınız arkadaşlar. Mideyi bozabilirsiniz arkadaşlar. iki ya da dört hafta içerisinde. O yüzden yemenize, içmenize çok dikkat edin. Mideyi yakın bir zamanda bozabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, bu da gökkuşağı gibi pırıl pırıl parlayan böyle açık, kapalı renkler görüyorum. Siz pırıl pırıl parlayacaksınız. Kendinizi daha iyi hissedeceksiniz arkadaşlar. Böyle pırıl pırıl parlıyorsunuz. Bu işte olur, aşkta olur, parada olur, parlıyorsunuz. Siz yeni bir şey keşfedeceksiniz arkadaşlar. Kendi hayatınızla alakalı. Bu keşfedeceğiniz şey sizi çok mutlu edecek, çok da sevindirecek, çok güzel bir şey keşfediyorsunuz. Yani her an her şeyi insanlar keşfedebilir arkadaşlar. Önemli olan zekanızı böyle kullanmak. Siz çok zekanız var ve bunu kullanacaksınız. Bazı yapraklar düşmüş hayatınızdan, hiç de pişman olmamışsınız. Beni üzüyorlardı, niye pişman olayım ki diyorsunuz. Düşmeleri bir yönden benim için iyi oldu. Hani kurtuldum onlardan diyorsunuz.
Açmak istediğiniz bir kapı var. Siz o kapıyı ne yapıp ne edip açıyorsunuz arkadaşlar. Yani bayağıdır açamamışsınız, böyle bir zorlanmışsınız. Bu kapıyı ama yakın bir zamanda ne yapıp ne edip açıyorsunuz. Kalbinizde büyük bir karanlık var. Yani ben aklımdaki kişiyi çok özlüyorum. Hani onsuz ne yapacağım diyorsunuz. Hep böyle onu düşünüyorsunuz arkadaşlar. Onunla ilgili planlarınız da var. Bunları ne yapıp ne edip gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Siz onu seviyorsunuz. O da sizi seviyor. Böyle bir karşılıklı. Ne yapıp ne edip e, çok güzel böyle yerlere doğru gideceksiniz. Böyle gücünüzü birleştiriyorsunuz ve elinizi birleştiriyorsunuz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, elinize böyle kağıt parçaları çıkmış. Bir devlet kurumuna gideceksiniz. Böyle bazı işleriniz var. Onları halletmeye gidiyorsunuz arkadaşlar. Yani kafaya koymuşsunuz. Ben bunları araştıracağım. İşte ne yapıp ne edip yapacağım diyorsunuz ve yapacaksınız arkadaşlar. Çünkü hakkımı kimsede bırakmayacağım, yapacağım diyorsunuz. Şu an zorlandığınız bazı konular var hayatınızda. Bunları gerçekleştireceksiniz. Artık zorlanmayacaksınız dostlarım. İşte mi zorlanıyorsunuz? Aşkta mı? Parada mı? Evin içinde mi sıkıntılarınız var? İşte mi sıkıntılarınız var? Bunlardan ne yapıp ne edip yavaş yavaş adım adım kurtulacaksınız arkadaşlar. Artık ruhen çok yoruldum diyorsunuz. Onun için böyle büyük büyük çalışmalar yapacaksınız. Ruhunuzu besleyeceksiniz. Kendinizi besleyeceksiniz. Daha iyi yerlere gelebilmek için, çok farklı böyle konumlara gelebilmek için daha çok çalışacaksınız ve geleceksiniz de inşallah arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, ilişkisi olanlar artık uzatmak istemiyorsunuz. O kişi ailesiyle tanıştırıyor sizi. Siz de onu ailenizle inşallah tanıştıracaksınız. Çok emin adımlarla ilerleyeceksiniz üç ay sonra. Sizi mutlu edecek, ayaklarınızı böyle daha sağlam basacağınız emin adımlarla ilerliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.